Biliyorsunuz uzun süredir Borsa İstanbul'da düşüyor arkadaşlar. Çok ciddi bir düşüş var. Hatta işte Bist 100 endeksi yükseliyorken bile hisseler, yan endeksler düşüyordu sürekli. Bu niye oluyor? Niye sürekli düşüyor? Çünkü arkadaşlar illaki bu belli bir dönem sonra faiz indirimleri başlayacak. Artık biliyorsunuz sabit tutuyorlar. Yavaş yavaş şimdi baz etkisiyle enflasyon düşecektir. Ondan sonra büyük ihtimal yavaştan bir faiz indirimi gelmeye başlayacak. Bu faiz indirimi geldiği zaman işte şimdi TL mevduata para yatıran yabancılar parasını çekip de çıkmasın ülkeden diye en azından yine ülkede kalsın borsayı ucuzlatıyorlar. O zaman işte faiz düştüğü zaman yabancılar paralarını aldıkları zaman bakacaklar ki borsadaki hisseler bedava, şirket değerlerine göre çok ucuz. Bu sefer borsaya kaymaya başlayacak. Ondan sonra da bu sefer borsada büyük bir rally yaşanacak diye düşünüyorum arkadaşlar. İşte şimdilik sadece bu carry trade dediğimiz olay var arkadaşlar. Biliyorsunuz çok ciddi mevduat faizleri alıyorlar. İşte adam ülkesinde %5, %7 faiz oranıyla dolar kredisi çekiyor, getiriyor buraya. Burada TL'ye çeviriyor, yatırıyor mevduata %50, yüzde hatta 60'a kadar veren bankalar var. %50, %60 para kazanıyor ve çok ciddi bir kar elde ediyor. Bunun karşılığında da işte zaten dövizin bir süredir yükselmediğini görüyoruz. Şu anda biraz tutuluyor diyebiliriz. İşte döviz tutulduğu için, dolar yükselmediği için de maliyet yükselmiyor. İşte bir fırsatı kaçırmış olmuyor. Dolar yükselmiyorken TL'den de yıllık %50, %60 para kazanıyor ve çok ciddi bir kazanç var burada. İşte bu faizler düşmeye başladığında, bu yüksek kazançlar elden gittiğinde tabii ki yabancı yani babasının hayrına burada durmuyor. TL'yi çok sevdiği için burada durmuyor. İyi para kazandığı için burada duruyor ama faiz düşünce doğal olarak onlar da çıkacaklar. Çıkacaklar, bir bakacaklar Borsa İstanbul bedava, yani çok ciddi, çok güzel hisseler, çok ucuz fiyatlara bu sefer yüklü bir şekilde alım geleceği için borsada bir yükseliş olacak. Bu amaçlanıyor diye düşünüyorum. Bu yüzden de şimdi Borsa İstanbul'daki çok güzel hisselerin fiyatları yerlerde sürünüyor. Aslında burada biraz küçük yatırımcıyı da burada çarptılar diyebilirim arkadaşlar. Olan biraz bize oluyor aslında. Uzun vadeli planda olan bize oluyor ama işte burada önemli olan sabredebilmek, elimizdeki hisselerin değerini bilebilmek. İşte ne bileyim Tüpraş gibi, Türk Hava Yolları gibi, işte İş Bankası vesaire böyle çok ciddi güzel hisseler varken elimizde bunlar hep düşüyor. Ne zaman yükselecek gibi sabredemeyip satarsak burada belki zararına bile elimizden çıkartacağız. Ama bir yıl sonra arkasından gerçekten ağlarız yani. Oradaki ralliyi kaçırmış oluruz. Burada önemli olan şey sabredebilmek, elimizdeki malı tutabilmek, elimizdeki malın kıymetini bilebilmek diye düşünüyorum arkadaşlar. Hatta bu ucuz dönemlerde biraz biraz Kademeli kademeli toplamak gerekiyor diye düşünüyorum. Borsa İstanbul'daki artık rally başladıktan sonra, hisseler değerlenmeye başladıktan sonra büyük ihtimalle artık doları işte önce belirledikleri bir tutara kadar salacaklardır. Orada bir işte bir küçük bir hani resmi olmayan bir devalüasyon yaşayabiliriz. Hani bir anda zaten paraların da hani bu TL mevduattan çıkmasıyla birlikte borsadaki rally, ondan sonra mutlaka bir dolar kurunda bir güncelleme olacaktır. Yukarı yönlü bir hareket olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. İşte bunu da hep birlikte bekleyip yaşayıp göreceğiz. Bu şekilde arkadaşlar, faydalı bulursanız takip etmeyi yaparsanız çok sevinirim. İyi günler.